Her gün bir Kerem kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, müzikleri puanlayacağız. Dayım buradan bana müzikler açacak. Ben de onlara on üzerinden bir puan vereceğim. Böyle, böylece benim
Öyle mi? Oğlum rol çalıyorsun şu an ya. Nasılsın?
<laughs> iyiyim.
Nasıl gidiyor hayat?
İyiyim. Yani güzel gidiyor.
Var. Güzel. Neler yapıyorsun?
Sonunda öğretmen, sonunda korona bitti de öğretmenime sarılabildim bugün.
Al, öğretmeni gördün mü?
Evet.
Nerede gördün?
Piknik yapmıştık Cemal Güngör Parkı'nda.
He.
Arkadaşlarımla beraber o zaman gördüm.
Ha, okul arkadaşlarına mı yaptın sen pikniği?
Hı hı. Evet.
Neler yaptınız birlikte?
Çok durmadık. Bir yarım saat durduk. Sonra arkadaşlarımla oynayıp gittim.
Sana böyle doksanlardan. Sen kaç doğumlusun?
Ee, bin dokuz yüz on üç.
Sen kaç doğumlusun?
Ay iki bin on üç.
He, iki bin on üç. Sen iki bin on üçte doğdun mesela. Bir de doksanlar, iki binler diye böyle kuşaklar var. bin dokuz yüz doksanda doğanlar, bin dokuz yüz seksenlerden hatta böyle sana şarkılar açacağım. Ee, sen bunları e, puanlayacaksın.
Yani işte on üzerinden bir puan vereceğim.
Evet, birden ona kadar, bir en kötü, on en iyi olacak şekilde. Şarkıları sen daha önce dinlemedin. Daha iki dinlediğini zannetmiyorum. Şu an en sevdiğin şarkı hangisi? San-, sanatçı hangisi?
Hmm. Ee, seçmek zorunda kalsaydım Mevzu Derin'i seçerdim.
Mevzu Derin diye şarkıcı mı var?
Evet.
Kim o ya? Bense ben de onu tanımıyorum. Evet. Aleyna Tilki dinliyor musun?
Ha evet. Dinlemiyorum.
Dinlemiyor musun?
<laughs>
Ee, Hakan Peker diye bir sanatçı duydun mu daha önce?
Yok, duymadım hiç.
Tamam, onun Karam diye bir şarkısı var. Ben küçükken çok severdim. Ee, zannediyorum senin yaşlarda falan ya da daha büyük bilmiyorum. Ee, sana dinleteceğim.
Tamam. Hmm.
Karam aşkın sevgin bu mu? Ne olacak bu aşkın sonu? Bir barışır karam bir küsersin, beni böyle divane edersin.
Tamam. on üzerinden beş veriyorum.
E, o kadar eğlendim. beş mi verdin? beş orta demek ya.
Ee, orta verdim.
Minik Serçe diye bir lakabı var. Tanımıyor musun?
Minik şarkı.
Nasıl tanımazsın ya?
Sanki biraz duydum gibi ama bilmiyorum.
Duydun mu? Geliyor şarkı.
Bu on üzerinden onu hak ediyor.
Kaç puan verirsin?
Puanım on üzerinden sekiz.
sekiz.
Evet.
Rap dinliyor musun Kerem?
Evet, dinliyorum. Bu böyle hiç beklediğim gibi bir rap değil.
Değil mi?
Hüznümün en yükseğinden şöyle baksam manzarama, gözlerini alamazdım. Gözlerini alırdılar. Mazi bazen mavi, bazen haki, bazen zifir. Ve mazidekiler bazen şeker, bazen zehir. Karanlığa yanaşır aydınlık. Limana yanaştığı gibi gemilerin. Güzellik arayışında çirkin, içimde çok kişi var terk kendinden. Yarış mesafelerle ya da korkma seni kurtar savaş süvarilerle. Bak ben kopardım.
on üzerinden on.
on.
Evet.
Vay, Sagopa'yı sevdin.
Evet.
Daha önce Sagopa dinledin mi?
Aa, ama güzel bir şarkı. Bu, bu bir rap mi? Buna da on üzerinden on yani.
Bunu da mı?
Hı.
Sen rap seviyorsun o zaman.
Ben çok seviyorum.
Rap'in her türlüsünü seviyorsun. Müslüm Gürses tanıyor musun?
Müslüm?
Müslüm Gürses.
Yok, tanımıyorum.
Özlerim ben seni seninle Vuslat mı hasret mi adını
Aşkınla yakıp da düşürdün bile.
<laughs>
Bu kuşu dışarı çıkaralım yoksa?
Boncuk çok ses yapar, bu çok normal.
Dinlediğin şarkının konusu ne sence? Müslüm Gürses burada neyden bahsetmiş?
Aşk mı?
Aşk mı? Ay, hemen de öğrendin.
Bilmiyorum. on üzerinden altı.
Altı.
Denizi seyrederken el olmadım bir şeyden. Gözümün dolduğu doluyor mu hiç? Ah aşkım ah aşkım sen ne dersen tamam.
on üzerinden dört.
Dört. Neden? En düşük İbrahim Tatlıses oldu.
Ya bilmiyorum. Ben çok beğenemedim nedense bu şarkıyı.
Aşk çiçeğim, uğur böceğim. Sana güller menevşeler morlar saçayım. İste yavrum senin için zehir içeyim.
Evet, kaç veriyorsun?
on üzerinden sekiz hak ediyorum.
Şimdi sana Oğuz Yılmaz, Oğuz Yılmaz'dan gene bir şarkı açacağım Kerem. Bir sen eskimezsin benim gönlümde, ne aşk ne sevdalar.
Neden?
Bir sen Keriman. Daha önce Keriman diye bir isim duymuş muydun Kerem?
Kelime.
Bak senin duymadığın ismi adam şarkı yapmış, gördün mü?
on üzerinden dört veriyorum.
dört veriyorsun. Peki. Şimdi
Biraz da bizim zamanımızdan şarkılar istedim. Ben bu şarkıyı biliyordum. Bir şey söyleyeceğim. yirmi verme şansımız var mı acaba?
o kadar mı beğendin? Peki on üzerinden kaç veriyorsun?
on.
on mu?
Ben yirmi vereceğim dediğime göre on vereceğim tabii.
Senin içinde bir
Bunu da duymuştum. Daha çok benim duyduğum şarkılara geliyoruz. Az öncekini de duyduk. Ne gidecek? Karım Allah. Ah, ne gelmiş böyle gidecek.
bu şarkıya.
on üzerinden dokuz.
dokuz.
Korkuyorum ama. Yollarda, yazmışsın yollarda, kaybolmuş bir gençliğim vardı. Uçak mıyım yollarda?
Gitme yar önüm.
Gitme ya, önümüzde baharlar var. Ben buna tabii ki on veririm.
on mu?
Cennetten çiçek top, cennetten çiçek mi topluyorum? Ah ya, seni isterim anlamaz. Yine bak, on üzerinden sekiz.
sekiz.
Evet.
Bunu sen de küçükken söylüyorduk, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Sen daha konuşamıyorken bunu söylüyordun. O yüzden hala konuşamıyorsun. Eurovision diye bir şarkı yarışması duydun mu?
Ne?
Neyse, önemli değil. Eurovision diye bir şarkı yarışması var. Biz burada tarihte bir kere birinci olduk. Onu da bu şarkıyla olmuş.
Hmm.
İki.
İki mi? Neden? İngilizce diye mi?
Hayır, ben hiç sevmedim bu şarkıyı.
Ne, bunun neyini sevmedin ya?
Ben sevdiğim şarkılarda oynarım. Bunda hiç oynamadım.
Nasıl oynamadın ya? Herkes oynadı bunda.
Ben oynamadım.
Neyse, polemiğe girmek istemiyorum seninle.
Bunun adı ne? on üzerinden yedi.
Aleyna yedi.
Evet. Bunu bilmeyenler de yok artık.
Evet. Saldır.
Bunu da senden öğrendim, söylemiş olayım.
İşte tamam, her şeyi söyleme.
Bir şey demek zorunda olsaydım on üzerinden altı veririm.
Altı.
Evet.
Gülşen altı mı veriyorsun?
Evet.
Arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz. Elleri yaban atma, peşinden çölleri denizleri içeriz. Yar etmez ellere, sahaları dar ederiz. Unutmadım.
on üzerinden dört.
Kerem, o oyuncak dikkatimi çekti. Onu görebilirim. Ne o? Onu çalıştırabilir misin?
E, e, bunu böyle arkadan çevirdiğinde bu böyle titreyerek hareket etmeye başlıyor.
Çevir bakalım. Ama siz bu oyuncak.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.